Arkadaşlar herkese merhabalar. ÖSYM'nin rehberlikle ilgili çok fazla yokladığı öğretim kademeleri ilgili önemli bir bilgilendirme. Hangi öğretim kademesinde hangi rehberliğin problem alanı daha fazla ön plana çıkar sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, ülkemizde dört artı dört artı dört eğitim sistemi söz konusu ve bilindiği üzere okul öncesi bu dört artı dört artı dördün dışında. Fakat bizim için dönemsel bazda arkadaşlar, dönemsel bazda okul öncesi eğitim dönemi diye tanımlanan yaş aralığını biz şu döneme, yani ortalama üç altı yaş arasını kapsayacak dönemin içerisine dahil edebiliriz. Bunun dışında bizim için ilk okul dönemi diye tanımlanan dönem yaş aralığı itibariyle bir, iki, bir, iki, üç, üç ve dördüncü sınıflara tekabül etmektedir. Burası ilk okul dönemi ya da ilk öğretim, ilk öğretim birinci kademe olarak da sorularda karşımıza getirilebilir sevgili gençler. İlk öğretim birinci kademe olarak da karşımıza getirilebilir. Ortaokul dönemi diye tanımlanan dönem bizim için beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara denk gelirken burası bizim için ilk öğretim ikinci kademe olarak tanımlanır. Lise dönemi, lise dönemi bizim için dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar olarak tanımlanabilir. Burası dikkat et, lise diye geçebileceği gibi aynı zamanda sorularda orta öğretim olarak da geçebilir. Bizim ortaokul dönemi dediğimiz dönem ayrı, orta öğretim dediğimiz dönem ayrıdır. Orta öğretim liseye karşılık gelirken ortaokul ikinci kademe, ilk öğretim ikinci kademeye denk gelmektedir. Yüksek öğretim dönemi bizim için üniversite dönemi ya da hayatı olarak tanımlanan bir dönem olarak kabul edilebilir diyeceğiz. Peki bu dönemlerde hangi rehberlik problem alanları daha fazla ön plana çıkar? Sevgili arkadaşlar, dönemsel bazda bizim için özellikle okul öncesi dediğimiz dönem çok net bir biçimde kişisel, sosyal rehberliğin ön planda olduğu bir dönemdir. Temel güvene güvensizlik, özellikle utanç kuşku, girişimciliğe suçluluk gibi dönemlerden dolayı okul öncesi kişisel sosyal rehberliğin ön planda olduğu dönem olarak kabul edilir. Dikkat et, ilkokul ya da ilköğretim birinci kademe Erikson'un başarıya karşı başarısızlık dönemine denk geleceği için bu dönemde hangi rehberlik daha ön plandadır diyecek olursak eğitsel rehberlik daha ön plandadır diyeceğiz. Çünkü bu dönemde akademik başarı ya da başarı çocuğun hayatında belirleyici olacaktır.
İkinci kademeye geldiğimizde ilgi ve yeteneklerin benimsenmesi ama ikincil cinsiyet özellikleri, karşı cinse yönelme gibi durumlardan dolayı özellikle ortaokul döneminde kişisel sosyal rehberlik bizim için ön planda belirleyicidir diyeceğiz. Liseye yani orta öğretime lütfen dikkat. dokuz, on, on bir, on iki. Bu dönemde rehberlik kimlik kazanma ve meslek seçimi üzerine odaklanıyor. Dolayısıyla sana bir soruda lisede hangi rehberlik daha ön plana çıkar derse hem kişisel hem mesleki rehberlik burada lise döneminde bizim için belirleyicidir diyeceksin. Lise ya da orta öğretim kişisel ve mesleki rehberlik üzerine yoğunlaşmıştır. Yüksek öğretim çoğu kez mesleki olarak bilinse de aileden uzak kalma ve bununla başa çıkma döneminden dolayı yüksek öğretim yani üniversite döneminde bizim için daha belirleyici olan rehberlik kişisel sosyal rehberlik olarak tanımlanabilir. Sevgili arkadaşlar bakın, rehberlik okul öncesinde de, ilkokul döneminde de, ortaokul döneminde de, orta öğretim döneminde de, yüksek öğretim döneminde de hem eğitsel alana, hem mesleki alana, hem kişisel alana odaklanır. Yani bütün öğretim kademelerinde rehberliğin bütün problem alanları vardır. Fakat okul öncesinde daha çok kişisel, ilköğretim birinci kademede daha çok eğitsel, ilköğretim ikinci kademede daha çok kişisel, orta öğretimde, lisede daha çok kişisel ve mesleki, yüksek öğretimde ise daha çok kişisel rehberlik ön plana çıkmaktadır. Dolayısıyla hangi öğretim kademesinde hangi problem alanı daha ön plana çıkar sorusunun cevabı olarak bu ayrıntıyı bilmeniz benim için son derece önemli gençler. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.